Terör belasını mutlaka sona erdireceğiz. Milletin başından bu belayı def edeceğiz. Andolsun ki bu yolda devam ediyoruz. Siz de şahit olun ki, Van'ın bu meydanı şahit olsun ki annelerin gözyaşı dinecek,
Başbakan Binali Yıldırım Van'dan terör örgütünü ezeceğiz mesajı verdi.
kandili söndüreceğiz. Terörün efendilerinin kandilini mutlaka söndüreceğiz.
H D P'li belediyelerin ülkenin kaynaklarını nasıl terör örgütünün hizmetine sunduğunu anlattı.
Paraları dağa gönderdiler, dağa, teröristlere gönderdiler.
Yıldırım on altı Nisan referandumunda güçlü ve büyük Türkiye için evet oyu istedi. Hayır cephesinde buluşan H D P ve C H P'yi eleştirdi.
Biz yeni anayasa dedikçe H D P, C H P millete tehdit ediyor, korku salıyor. Gerçeklerden uzak. Bunlar bir hayal alemi içinde geziyor. Bunlar artık ikiz kardeş olmuşlar. Birisi ayağını kaldırıyor, diğeri basıyor.
Yıldırım terör destekçisi Avrupa ülkelerine tepki gösterdi.
Avrupa ülkeleri işi gücü bıraktılar. Bunların reklamını yapıyorlar, propagandasını yapıyorlar. Biz Van'ın gençlerine iş, aş temin ederken Avrupa'daki bazı ülkeler Vanlı gençlerin geleceğini karartan bölücülerle iş tutuyorlar. Bu Avrupa değeri değildir. Bu demokrasi değildir. Bu çifte standarttır. Bu ikiyüzlülüktür. Bunların amacı kardeşliğimize nifak sokmaktır.
Başbakan on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişimi, altı yedi Ekim provokasyonu gibi tuzakların her daim kurulabileceğini söyledi. Türkiye'yi bölme çabalarına dikkat çekti.
Gün uyanık olma günüdür. Hileli tuzakları görme, ferasetli davranma günüdür. Vaktiyle Cezayir'de halkı bölmek, parçalamak için insanları ikiye böldüler. Berberiler, yerliler diye. Bizler de şimdi bizi de Kürtler, Türkler diye ayrıştırmak istiyorlar.
Yıldırım Avrupa'nın tüm çabasına karşın Türkiye'nin büyümeye devam edeceğini söyledi ve Vanlılardan sandıkta evet oyu vermelerini istedi.